Allahümme ec'alna minet tevvabin ve ec'alna minel mutetahhirin ve ec'alna min ibadikes salihin ve ec'alna minellezine la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Amin. Ya musebbibel esbab, ya müfettihel ebvab, ya samiyel esvat, ya mucibed da'vat, ya gadiyel hacat, ikfina bihalalike ve egnina bifadlike ammen sivak, istecib duana ya erhamer rahimin. Ya Rabbi, hayır kapılarını bize lütfeyle ya Rabbi. Sebepleri halk edensin. Ya Rabbi, bütün ihtiyacımızı sen karşılarsın. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Farz-ı kereminle, fazl-ı kereminle bizleri zatından başka kimseye muhtaç eyleme ya Rabbi. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabun enzelnâhu ileyke mübârekun yeddebberu âyâtihi ve liyetezekkere ulul elbâb. Sadakallâhul azîm. Aziz, muhterem kardeşlerim, Rabbim geçmişlerimize rahmet eylesin. Rabbim bizlerin ahirini, akıbetini hayır eylesin. Son nefese kadar bizi bize bırakmasın. İstikamette daim eylesin. Ve son nefeste de kamil bir iman ile emaneti teslim etmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Aziz müminler, değerli kardeşlerim, bundan evvelki sohbetimizde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadis-i şerifini arz ettik. Peygamberimiz buyurdu: İnnellezî leyse fî cevfihi şey'un minel Kur'âni kel beytil harib. Kalbinde Kur'an'dan bir şey bulunmayan kimse harap bir ev gibidir.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdu ki bir hadis-i mübareklerinde Ebu Davud ve Tirmizi hadisidir aziz kardeşlerim. Yukalu li sahibihil Kur'an İkra vertaki ve rattil kema kunte tunezzilu fid dünya fe inne menzileteke inde ahiri ayetin takra'uha. Sadaka Resulullah fîmâ kal. Allah Resulü buyurdu ki Kur'an sahibi, yani kim sahibi Kur'an olur? Her zaman Kur'an okuyan, günü Kur'ansız geçmeyen bir kimse, mümin olan bir kimsenin Kur'an'dan harap bir kalp sahibi olması mümkün olmaz. Mümin evinden çıkar, Bismillahi tevekkeltü alallah der. Allah'ın adıyla Allah'a tevekkül ettim der. Eve girer, Bismillah der. Camiye gider, Bismillah der. İş yerini Bismillah ile açar. Yemek Bismillah ile. Sofradan kalkar elhamdülillah diye. Hata eder estağfirullah der. Yani Müslümanın bütün hayatı Kur'an ile iç içedir. Yani sadece Mushaf'ı açtığı zaman değil. Müslümanın hayatı Kur'ani bir hayattır. Her zaman ya Bismillah der, ya Elhamdülillah der, ya Allahu Ekber der. Sevindiği zaman Elhamdülillah der. Üzüldüğü zaman, öfkelendiği zaman La havle ve la kuvvete illa billah der.
Bir musibet karşısında inna lillahi ve inna ileyhi raciun der. Bu ne bu? İşte sahibül Kur'an diyor. Yukalu li sahibil Kur'an. Her zaman Kur'an okuyana şöyle denecek. Ne denecek? İkra. Vertaki ve rattil kema kunte turattilu fid dünya. Oku ve yüksel. Dünyada tertil ile okuduğun gibi burada da tertil ile oku. Yani Kur'an-ı Azimuşşan'ı tertil ile okumak, tecvid ile okumaktır. Yani güzel okumaktır. Yani harfleri yuvarlamadan, harflerin haklarını vere vere, içine sine sine, doğru telaffuz ede ede, ki buna tecvid, yani tertil ile okuma. Varattilil Kur'ane tertila buyuruyor. Kur'an'ı tertil ile okuyunuz. Yani güzel okuyunuz demek, güzel okuyunuz demek, doğru okuyunuz demektir. Harfleri güzel, doğru çıkarınız demektir. Tecvid kurallarını okuyunuz. İşte tertil bu. Sen nasıl dünyada tertil ile okuduğun gibi burada da oku. Nere burası? Burası kabir. Burası ahiret hayatı, burası cennet hayatı. Orada da var. İkra, oku Kur'an'ı. Vertaki ve yüksel, oku ve yüksel, terakki et ve rattil, güzel oku. Tertil üzere oku, kema kunte turattilu fid dünya. Dünyada güzel okuduğun gibi burada da oku. Fe inne menzileteke inde ahiri ayetin takra'uha. Şüphesiz senin merteben, senin derecen okuduğun ayetin son noktasındadır. Şimdi bura mühim aziz kardeşler.
Bura mühim. Bu hadisi şerif Tirmizi ve Ebu Davud hadisidir. Bir kere daha manasını arz ediyorum. Sahibi Kur'an olanlara, yani her zaman Kur'an okuyanlara, hayatı hep Kur'an olmuş. Biraz evvel arz etmeye çalıştığım gibi o öyle bir Kur'an okuyan olmuş ki Kur'an onda tecessüm etmiş. Onun etine, kemiğine Kur'an'ın kokusu sirayet etmiş. Ete kemiğe bürünmüş. Tecessüm etmiş Kur'an. O Kur'an insanıdır. O Kur'an ahlakı ile ahlaklanmış mümindir aziz kardeşler. Yani o sahibi Kur'an ayağı sürçse estağfurullah diyor. Öfkelense la havle ve la kuvvete illa billah diyor. Bir musibet anında inna lillah ve inna ileyhi raciun diyor. Evden çıkıyor, Bismillah tevekkeltu alallah diyor. Yani her adımı, yemesinden içmesi, yatması, yatarken abdest almış, besmeleyle kul huvallah okuyor, felak nas. Bu işte Kur'an adamı, Kur'an insanı bu. Kur'an ona sinmiş. Ahlaki Kur'an olmuş. Yani tehallaku bi ahlakillah. Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmış. Öyle ki o Kur'an ete kemiğe büründü, onun gözünü korudu. Kulağını korudu. Dinlemiyor. Günah dinlemiyor. Günah bakmıyor. Günaha bakmıyor.
Belki saldır saldır Kur'an okuyamıyor. Belki her gün bir cüz okuyamıyor. Ama girişi besmele, çıkışı besmele, lokmayı alması besmele, sofradan kalkması hamdele, hasılı kelam, yolda gidiyor, Allahümme salli ala Muhammed diyor ve nazar ber kadem, yani edep mektebinde yazmışlar. Edep mektebinde aziz müminler, edep mektebinde okul, edep okulu kalbe yazmış. Ya nazar ber kadem, yani ayağına bakmak. Ayağına bakmak demek, gözün sağda, solda, karşıda değil. Önüne bak, kalbine bak, başkasının penceresine tecessüs etme. Başkasının penceresi, zahiri evinin penceresi anlama sadece. Onun maddi yönüne tecessüs etme. Onun mali durumuna tecessüs etme. Karısı, kızı, ev hayatı, mahremine gözünü değil sadece, gönlünü, düşünceni bırak, uzaklaştır. Nazar ber kadem. Ayağın önüne bak, istikamet üzere bak. Sahibül Kur'an böyle. Açtın Kur'an'ı, okudun güldür güldür. Sadakallahu kapattın. Ondan sonra gözün felfecir okuyor Ahmet'in, Mehmet'in malında, mülkünde. Ahmet'in, Mehmet'in mahreminde. Kulağın münker, fuhşiyatı dinlemekten lezzet alır. Alır tabii. Alır tabii. Nefis böyle bir şey. Şehvet böyle bir şey. Yani şehvet sadece karşı cinsin haline şehevi arzu, cinsi arzu beslemek değil.
Laf kalabalığı yapmak. O onu dedi, bu bunu dedi. Onun adı İslam'da gıybet. Haram. Ondan sonra da diyor, yahu ben bir şey yapmadım ki, olanı söyledim. Ya onun adı gıybet zaten. Olmayanı söylersen iftira olur, bühtan olur, ateş olur, kor olur. Niye dünyada kendini yakıyorsun be mübarek? Daha dünyada yakıyorsun. Ahirette. Hocam dünyada yakmak ne? Ya herkes ateşini buradan götürüyor. Dünyada yakmak demek tadını alamamak demek. İmanın halavetini alamak. Kur'an'ı ifade, İslam'ı ifadeyle bu. Halavetil Kur'an, halavetül İslam, halavetül iman. Yani imanın tadını, imanın, İslam'ın, Kur'an'ın halaveti tadını, kokusunu alamamak. Bütün bunlar Nur-u Muhammedi'den gelir. İç dünya. Başka yere gitmene lüzum yok. Nerede arayacaksın? Taşrada arama demiş. Taşrada, dışında arama. İçinde, kalbinde. İman merkezi kalp. Her şey orada. Kalplerin sahibi Allah. Bilen o. Ama ben de bilirim yahu. Herkes bilir yahu. Benim iç dünyamda neler kaynıyor? İç dünyam kazanında şerbet mi var? Saf temiz pınar, mai, asel mi var? Saf temiz bal misali, yoksa bulanık su, zehir katılmış bal misali, iman ve Kur'an'ın tadını alamamak, yani buyu Muhammed'i O hılkat sebebi Nur-u Muhammedi'nin kokusunu alamamaktan mı mütevellit halimiz diye her birimiz kendimize soracağız. İşte dersimiz Kur'an ya. Peygamber Zişan Efendimiz yukalu li sahibil Kur'an. Kur'an sahibine denir. Bak Kur'an sahibi. Kur'an sahibi demek Mushaf'ın sahibi değil. Koltuğunun altına Mushaf'ı almış değil. Mushaf'ın sahibi demek sadece kaydedilmiş bant, YouTube'daki hatim falan değil. Sahibi Kur'an, yaşayan Kur'an demektir. Yaşanan, yaşatılan, ahlak haline gelmiş, tecessüm edilen Kur'an demek. Yahu belki namaz surelerinin dışında bir ezberi yok. Ama biraz evvel söyledim, sahibül Kur'an derken bu mühim. Hep abdestli geziyor. Tamam işte. Adımı attı. Kur'an hazinesine adımını attı. Sahibil Kur'an kapıyı açtı. Abdest. Başka? Ağzında Allah'ın adı Bismillah. Eve giriyor Bismillah. Dükkana giriyor Bismillah. Elini cebine sokuyor Bismillah. Evden çıkıyor Bismillah. Tevekkeltu alallah. Öfkeleniyor, kızıyor. La havle ve la kuvvete illa billah. Sıkıntı var. Darlandı. La havle ve la kuvvete illa. Yardıma ihtiyacı var. Ya hayyu ya kayyum bi rahmetike esta'in. Ya Rabbi, hay sensin, kayyum sensin. Ya Rabbi rahmetinle, rahmetinden, hazinenden bana yardım elini uzat ya Rabbi. Rahmetinle ya. Ondan başka kimden yardım istersin? Var mı? Kim? Musibet geldi, seni üzen bir hal geldi, ummadığın bir dert, tasa, musibet, dil, inna lillah ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldim, Allah'a gidiyorum. İşte sahibi Kur'an demek bu demek mübarek. Öyle sahibi Kur'an ki müminlerin hayrını istiyor, iyiliğini istiyor.
Kötülüğünü istemiyor. Ağzı dualı, günah bataklıklarına düşene dua ediyor. Ya Rabbi kurtar. Ya Rabbi, onda iman potansiyeli var. Her insana verdiğin bir hazine, o düşmüş olan da var. Günahı kebair işleyen de var. Ya Rabbi, biliyorum, inanıyorum. Senin peygamberin buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem, benim şefaatim ümmetimin büyük günah işleyenleri üzerinedir. Ne büyük rahmet, ne büyük merhamet. Ya Rabbi, Rahim, Rahman, Melik, Kuddüs, Aziz, sensin. Celalin ve cemalin sahibi de sensin. Ya Rabbi, Celal, Lafzayı Celal'in hürmetine bizi gadab eyleme. Ya Rabbi, cemal esman hürmetine bütün azalarımızı Kur'an'ın cevahiriyle tezyin eyle ya Rabbi. Öyle dua edeceğiz. Ama bir hadisi okuyabildik bu ders ama izahını tamamlayamadım. Çok önemli bir hadis. Bakınız, Kur'an sahiplerine denir ki diyor Peygamberimiz. Kur'an sahibi derken ne anlayacağız onu anlatmaya çalıştım. İkra'u ve rattil verteki ve rattil kema kunte turattilu fid dünya. Dünyada nasıl Kur'an'ı okuyor, Kur'an'ı güzel okuyor, onun ahlakıyla, ahkamıyla tahalluk etmiş isen burada da oku ve güzelleş. Nere o burası? Perdenin ötesi, hicret ettiğimiz yurt, kabir yurdu berzahı ile geçeceğimiz ahiret hayatı. Ve işte denecek ki, ona denecek ki, şüphesiz senin derecen, senin merteben okuduğun ayetin son noktasındadır. Okuduğun ayetin son noktası ne demek?
Ömrümüz varsa önümüzdeki ders buradan başlarız. Ama şunu tekraren söyleyelim aziz kardeşlerim. Sahibül Kur'an, hafız olmak, muhafız olmak, yani Kur'an'ın ahkamıyla amel etmek, ahlakıyla edeplenmek demektir. Rabbim cümlemizi Kur'an muhafızı, Kur'an'ın ahlakıyla ahlaklanan, ahkamıyla yaşayan salih kullar zümresine ilhak eyleyiversin. Aziz kardeşlerim, Rabbim hepimizin sonunu hayır eylesin. Akıbetimizi hayır eylesin. Hüsnü hatime nasip eylesin. Musalladaki mevtaya da Rabbim rahmet eylesin, mağfiret eylesin. Amin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.